Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Geçen haftanın bir kritiğini yapacak olursak iki tane sürpriz maç geldi. Onun dışında genelde normal geldi sonuçlar. Ben bir tane 13, 6 tane de 12 yakaladım. Tabi bunları ben 300 TL'lik kuponlar halinde iki tane kupon yaptım. Onları da Spor Toto Hedef 15 sitesinde oynadım. İşte dediğim gibi düşük ücret kazanmış olduk. Umarım sizler iyi bir ücret kazanmışsınızdır. Spor Toto'nun birinci maçı Göztepe ile Beşiktaş arasında oynanacak. Göztepe Spor'un hiç mağlubiyeti yok. Son hafta Kayseri Spor deplasmanında 0-0 berabere kaldılar. Puan tablosunun 4. sırasında yer alıyorlar. Çok genç, fizik gücü yüksek oyunculara sahipler. Bizim bu ligde her takıma gol atabilecek güçleri var ve kaliteli oyuncuları var. Beşiktaş son hafta Başakşehir'i 2-1 mağlup etti. O maçta ahım şahım bir futbol oynadıklarını görmedim ben. 90+1'de Cengiz Ünder'in golü gelmeseydi maç berabere bitecekti. Beşiktaş puan tablosunun 10. sırasında yer alıyor. Beşiktaş'ta Orkun kart cezalısı. Bu maç ne olur dersek fizik gücü yüksek olan Göztepe Spor kendi saha ve seyircisi önünde bu maçı ya kazanacaktır ya da berabere kalacaktır olarak tercihte bulunuyorum. Spor Toto'nun ikinci maçı Gençler Birliği ile Eyüpspor arasında oynanacak. Gençler Birliği son hafta Rizespor deplasmanında mağlup oldu. Eyüpspor ise geçen hafta Galatasaray'a 2-0 mağlup olmuştu. 72. dakikaya kadar çok iyi direnç gösterdiler. Ancak yenilmekten kurtulamadılar. Lig deneyimi yüksek oyunculara sahip olan Eyüpspor, Gençler Birliği deplasmanında ya yenecektir ya da yenilecektir. Çünkü Gençler Birliği bu maçta büyük bir direnç gösterecektir ve ilk puanını almak için bayağı çaba sarf edecektir. Geride vereceği açıkları da değerlendirebilecek bir Eyüpspor var. O yüzden bu maç ya 1 ya da 2 olacaktır. Spor Toto'nun 3. maçı Antalya Spor ile Kayseri Spor arasında oynanacak. Antalya Spor Samsun deplasmanında 2-1 galip gelerek geçen haftayı sürpriz 3 puanla kapattı. Antalya Spor kanat oyunu, ayağa paslarla oynuyor. İlk golü bulurlarsa kolay kolay maç kaybetmiyorlar. Kayseri Spor oynadığı 4 karşılaşmada 1 mağlubiyet, 3 beraberlik elde etti. 13. sırada yer alıyorlar. Yenemiyorlarsa da yenilmemeye oynuyorlar. O şekilde bir prensipleri var. Son hafta evinde oynadığı Göztepe Spor maçında da 1-1 berabere kalarak yine yenilmediler. En azından bir puanı aldılar. Bu maç ne olur dersek normali banko sıfırlık bir maç olarak gözükmekte. Ancak ben bu maçı 1 ve 2 oynuyorum.
Spor Toto'nun 4. maçı Trabzonspor ile Gaziantepspor arasında oynanacak. Trabzonspor geçen hafta Fenerbahçe'ye karşı iyi top oynadı. 20. dakikada kırmızı kart gören Okay Yokuşlu takımını 10 kişi bıraktı ve 45 artıda yediği golle maçı deplasmanda 1-0 kaybetti. Son 2 haftada 3 puan ile tanışamadılar. Gaziantepspor ilk 2 haftada mağlup olduktan sonra son 3 haftayı galibiyet serisiyle kapattı. Bu hafta Trabzonspor bu seriyi bozacağına inanıyorum ve bu maçı Trabzonspor banko kazanır olarak tercih ediyorum. Bütçesi çok olan dostlar birin yanına isterlerse 0 da verebilirler. Ben banko 1 diyorum. Spor Toto'nun 5. maçı Başakşehir ile Alanyaspor arasında oynanacak. Başakşehir'in oynadığı 3 maçta galibiyeti hala yok. Ayın 17'sinde ertelenen bir maçı var Fatih Karagümrük ile. O maç ne olur ona göre de oynamak gerek tabii ki. Beşiktaş'a karşı oynadı ancak 2-1 mağlup oldular. O maçta takım ayağa paslarla sonuca gitmeye çalıştı. Ancak iyi mücadeleye rağmen yenilmekten de kurtulamadılar. Alanyaspor ise son 2 haftayı 3 puanla kapattı. Önce Beşiktaş'ı, son haftada da Konyaspor'u deplasmanda yenmesini bildiler. Ne zaman nasıl oynayacaklarını kestirmek çok güç. Bazen çok kötü performans sergiliyorlar maçlarda. Bazen de umulmadık yerde galibiyetler elde ediyorlar. Bütçesi kısıtlı olanlar banko 1 oynayabilirler. Ben bu maçı 1 ve 0 olarak oynayacağım. Spor Toto'nun 6. maçı Kocaeli Spor ile Rize Spor arasında oynanacak. Kocaeli Spor iyi top oynuyor ancak maçların ikinci yarısından sonra oyundan düşüyorlar ve performansları iyice düştükçe ondan sonra ikinci yarı gol yemeye başlıyorlar. Oynadıkları 5 karşılaşmada galibiyet yüzü görmediler. Son hafta Gaziantep deplasmanında 2-0 mağlup oldular. O maçta Can Keleş de kırmızı kart görmüştü. Gençler Birliği'ni kendi evinde Rize Spor son haftaki maçta 1-0 mağlup etti. Ve 3 puanla tanıştılar. İki dengesiz takımın mücadelesi ne olur dersek önceliğim Kocaeli Spor'un galibiyeti, sonra bir beraberliğin çıkacağı yönünde tercihte bulunuyorum. Yani 1 ve 0 oynayacağım. Bütçesi kısıtlı olan dostlar Banko Kocaeli galibiyeti de oynayabilirler. Çünkü Kocaeli Spor bu maçta çok açık oynayacak. Ne edip edip 3 puanı almanın peşine düşecek. Ama yine de Rize Spor'un sağı solu belli olmaz. Ben 1 ve 0 oynuyorum.
Spor Toto'nun 7. maçı Kasımpaşa ile Fenerbahçe arasında oynanacak. Kasımpaşa son hafta deplasmanda Karagümrük'ü 1-0 yenerek 3 puanla tanıştı. O maçta Muhammed topu kendi kalesine atarak şanssızlık yaşadılar. Maçın 76. dakikasında Kasımpaşa'dan Gue'ye kırmızı kart gördü. Kasımpaşa eski Kasımpaşa değil artık. Oyuncularının çoğunu satmış. Eğer Fenerbahçe'ye karşı atak futbol oynarsa Fenerbahçe cezayı farklı kesecektir. Yine de yani aynen atak oynayacaktır. Gol yollarında etkili olmaya çalışacaktır. Fenerbahçe bu cezayı keser bana göre. Ve ben banko 2 olarak tercihte bulunuyorum. Fenerbahçe kazanır. Spor Toto'nun <clears throat> 8. maçı Samsunspor ile Fatih Karagümrük arasında oynanacak. Samsunspor haftayı Antalyaspor'a kendi evinde 2-1 mağlup oldular. Ama iyi top oynadıkları aşikar. İlk golü erken bulamazlarsa sonuca gitmekte çok zorlanan bir Samsunspor görüyoruz. Gol yollarında atak oynuyorlar, saldırıyorlar ama bir türlü golü erken bulamıyorlar. O yüzden de kısa sürede mağlubiyeti elde ediyorlar Nedip Edip. Karagümrük ise son hafta kendi evinde kendi kalelerine attıkları golle 1-0 mağlup oldular. Ayın 17'sinde ertelenen Başakşehir maçını oynayacaklar. Bu maç ne olur dersek ben Banko Samsun kazanır olarak tercihte bulunuyorum. Bütçesi çok olan dostlar sürpriz olarak sıfırı da yanına oynayabilirler. Spor Toto'nun 9. maçı Galatasaray ile Konyaspor arasında oynanacak. Bu maç pazartesi günü oynanacak. Galatasaray 5'te 5 yaparak lider durumda. Galatasaray kalitesiyle kazanacaktır tabii ki. Barış Alper çok formda. Osimhen zaten sakat. 2 hafta daha muhtemelen oynayamayacaktır. Konyaspor son hafta kendi evinde Alanyaspor'a 2-1 mağlup oldu. Bu maç ne olur dersek oyuncu kalitesi ve oyun anlayışı ile Galatasaray bu maçı banko kazanacaktır tabii ki. Bu maçta Konyaspor sıkı, tam saha defans oynayacaktır. Bu oyun anlayışını maçın sonuna kadar taşıyabileceklerini pek sanmıyorum. Ama katı defans yapacağı aşikar. Ben Galatasaray'ın bu maçı banko kazanır olarak tercihte bulunuyorum. Ama çok büyük bir sürpriz olur mu? Olur mu? Olur. Belki Konyaspor çok defans yaparsa olabilir ama ben banko 1 oynuyorum.
Spor Toto'nun 10. maçı Bayer Leverkusen ile Mönchengladbach arasında oynanacak. Leverkusen son hafta Frankfurt'u kendi evinde 3-1 mağlup etti. O maçta Adrik ve Fernandes kırmızı kart gördü. Mönchengladbach oynadığı 3 karşılaşmada 1 beraberlik 2 mağlubiyet elde etti ve bu maçlarda hiç gol atamadılar. Bu maç ne olur dersek Leverkusen bu maçı banko kazanır olarak tercih ediyorum. Sürpriz arayan dostlar 0 ile isterlerse sürpriz arayabilirler. Ben banko 1 diyorum. Spor Toto'nun 11. maçı Marsilya ile Paris Saint Germain arasında oynanacak. Marsilya 2 galibiyet 2 mağlubiyet ile puan tablosunun 7. sırasında yer alırken Paris Saint Germain 4'te 4 yaparak lider durumda yer alıyor. Marsilya bu maçta katı defans ve kontratak ile sonuca gitmeye çalışacaktır. Paris Saint Germain şampiyonun en güçlü adayı. <clears throat> Pardon. Çok kaliteli oyunculara sahipler. Barcola, Dembele, Ramos, Navas, Guis, Ruiz gibi sonuca gitmesini iyi bilen usta ayaklara sahipler. Bu maç ne olur dersek sürpriz arayan dostlar 2'nin yanına 0 oynayabilirler. Ben ancak bu maça bütçeden dolayı 2 diyorum. Ama bazı kolonlarımda da 0'a yer vereceğim. Spor Toto'nun 12. maçı PSV ile Ajax arasında oynanacak. PSV 2. Ajax 3. sırada yer alıyor. PSV 1 mağlubiyet 4 galibiyete sahip. Ajax ise 3 galibiyet 1 beraberlik 0 mağlubiyete sahipler. Tam bir derbi maçı. Her sonuca açık bir maç. Ben bu maçı kapatmakta yana değilim ama kapatılacak da bir maç. Maçlarımı kapatmamaya özen gösteriyorum bütçeden dolayı. Bu maç ne olur dersek ben PSV'nin kazanacağını, en kötü ihtimalle berabere kalacağını düşünüyorum ve 1 ve 0 oynuyorum. Bütçesi kısıtlı olan dostlar isterlerse PSV'yi tek 1 olarak oynayabilirler. Spor Toto'nun 13. maçı Manchester United ile Chelsea arasında oynanacak. Her sonuca açık beraberlik çıkarsa da şaşırmamak gerek. Bu maçın sürprizi yok bence. Ben bu maçta Manchester United'ın yenilmeyeceğini, en kötü ihtimalle berabere kalacağını düşünüyorum. 1 ve 0 oynuyorum. Ama 2 de olursa şaşırmamak gerek. Çünkü İngilizler çok felaket bir futbol oynuyor. Her sonuç çıkabiliyor.
Spor Toto'nun 14. maçı Arsenal ile Manchester City arasında oynanacak. Bu da bir derbi maçı. Manchester City 8. Arsenal 2. sırada yer alıyor. Arsenal'da Saka sakat görünüyor. Her sonuca açık olan bu karşılaşmada iki takımdan biri yener olarak tercihte bulunacağım. Yani 1 ve 2 diyeceğim ama 0'da olursa şaşırmamak gerek. Bu da bir derbi maçı. Ben 1 ve 2 oynuyorum. Spor Toto'nun son maçı Lazio ile Roma arasında oynanacak. Lazio 12. Roma 6. sırada yer alıyor. Lazio son maçta deplasmanda Sassuolo'ya 1-0 mağlup olmuştu. Roma'da ise evinde Torino'ya 1-0 mağlup oldu. Roma çok zor gol atıyor. Maçlarında 1-0, 1-0'lık sonuçlar elde ediyor. Genelde ileri uç oyuncuları etkisiz kalıyor. Lazio'nun bu maçta direnç göstereceğini ve bu maçı ya kazanacaktır ya da berabere kalacaktır olarak tercihte bulunuyorum. Yani 1 ve 0 diyorum. Bu da Roma bu derbidir. Bu da bir derbi sayılır ama her sonuç çıkabilir ama ben 1 ve 0 oynuyorum. Roma'ya şans tanımıyorum. Dostlar, maç analizi 7. haftanın maç analizini bitirmiş bulunmaktayız. Kanalıma abone olmayı, beğeni yapmanızı ve yorum yazmanızı rica ediyorum. Sağlıcakla kalın. Şansınız ve kazancınız bol olsun. İyi günler. Hoşça kalın dostlar.